Online mobil oyunları çok seviyoruz ama pay to win her zaman hepimizin canını sıkıyor. Pay to win nedir dostlar? Bir oyuncunun yatırdığı para ile daha az para yatıran veya hiç yatırmayanın önüne geçmesi, ondan çok daha güçlü olmasıdır. Pay to win oyunlarda free bir oyuncu genelde para yatıranların önüne çok zor geçer ya da hiç geçemez. Bugün sizler için oynadığım, bizzat test ettiğim pay to win yok denilecek kadar az on beş online mobil oyunu derledim. Güzel bir video oldu ama hazırlarken baya yoruldum dostlar. Sizden ricam tüm emeklere karşılık sadece beğenmeniz ve görüşlerinizi yorumlara yazmanız. Bu tarz videolardan haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Online oyunlarda takılacak arkadaş grubu arıyorsanız da hepinizi açıklama kısmına ve yorumlara bıraktığım Discord sunucumuza beklerim. İlk oyundan başlıyoruz. Çayınızı kahvenizi alın. Smash Legends son zamanlarda oynadığım en eğlenceli mobil oyunlardan biri. Brawl Stars'a mantık olarak benzetilebilir ama aslında oynanış dinamikleri Flash Party veya Brawlhalla ile aynı. Amacınız en basit olarak rakibinizi veya rakiplerinizi savaş arenasının dışında tutmak, hatta fırlatmak. En yüksek skor elde eden takım kısa bir sürenin ardından kazanır. Tabi bu en basit modu dostlar. Daha farklı oyun modları da mevcut. Smash Legends'ın Steam versiyonunda bulunuyor ve çapraz platform özelliği sayesinde oyuncu sıkıntısı çekmeden oynayabiliyorsunuz. Şimdilik oyuncular da bu yapımı çok sevmiş olacak ki inceleme puanları oldukça iyi. Pay to win durumunun çok az olduğu bir yapım. Çünkü gerçekten hangi kahramanı kullanırsanız kullanın, iyi bir oyuncuysanız öne geçersiniz. İkinci önerim Guardian Tales ise piksel tasarımına sahip aksiyon R P G türünde bir oyun. Tek başınıza oynamak için bile ideal özellikleri var. Bulmaca tarzına sahip zindan dinamikleri gerçekten oyunu oynarken zamanın nasıl geçtiğini unutturuyor. Oyunun P V P kısmına geldiğiniz zaman ise gerçek zamanlı savaş söz konusu. üç kahramandan oluşan takımınızı seçtikten sonra sıralama için savaşmanız mümkün. Hatta lonca kurabilir ve lonca evinde parti bile yapabilirsiniz. Oyun tüm bu aksiyon R P G dinamiklerinin yanına Yüzen Kale adını verdiği kişiselleştirilebilir alanda eklemiş. Yine pay to win durumu çok az olan, emek ve birlik ile gelişebileceğiniz bir yapım. Üçüncü önerim A F K Arena. Dikey olarak oynanan en iyi sıra tabanlı oyunlardan biri. Özünde gacha R P G. Ama oyundaki Türkler ile sohbet ettiğim zaman her şeyin emek vermek, sabır vermek ve doğru gelişim olduğunu söylediler. Şahsen ben de bir süre oynadığım için bu duruma katılabilirim. Bence kahraman tasarımları ve yetenekleri bu tarz bir oyuna göre oldukça yeterli ki aslında oyunu geliştiren firmanın aynı mantığa sahip Dislyte isminde bir oyunu daha var. Onun grafikleri çok daha mükemmel. Ama o buna nazaran biraz daha pay to win. Ayrıca Rise of Kingdoms'ı geliştiren adamlar da bu firma. Dördüncü tavsiyem Bleach Mobile üç D. Benim gibi animeleri seven birisiysen bence hem animesine hem de bu M M O R P G'ye göz atman lazım. Pay to win olmayan M M O R P G bulmak oldukça zor ve bu oyun diğer M M O R P G'lere göre daha az pay to win. Oyunun genel oyuncu kitlesi oyundan memnun ve yeni P V P modları ile de oyun fazlasıyla eğlenceli. Türkçe olmasını işin içine katmıyorum bile, efektleri, savaş animasyonları ve arkadaşlarla ortak olarak yapılacak etkinlikleri fazla olması beni etkileyen en önemli şeyler oldu. Beşinci önerim Teamfight Tactics, Riot Games'in sevilen MOBA'sı League of Legends'tan çıkan ve çok fazla seveni olan bir yapım. Bu oyun mobil cihazlarda Auto Chess olayının patlamasına neden olan oyun. Zaten pay to win hiç olmadığını da hepimiz biliyoruz. Şimdilik Riot Games her zaman bu durumdan kaçıyor. Yalnız T F T'nin mobil uygulaması biraz sıkıntılı. En azından birçok kişi sorun yaşamış. Ama ben altı ay falan oynadım, hiçbir sorun yaşamadım. Strateji oyunlarını sevenler ve Riot Games'in kaliteli evrenine dahil olmak isteyenler mutlaka şans versinler. altı numarada Legends of Runeterra var ve yine Riot Games'in oyunu. Belki söylediklerim bazı oyunların fanboylarını kızdırır ama şu an piyasada yer alan en iyi kart savaş oyunu. Hatta Yu-Gi-Oh!'tan bile çok güzel ki benim favorim oydu. Birazcık şansa dayalı olması bazen insanın canını sıksa da sonuçta hiç kimse hiç kimsenin önüne oyuna yatırdığı para ile geçemiyor. Benzeri kart savaşı oyunlarına göre zor mu derseniz hayır. Gerçekten kullanıcı dostu bir arayüzü ve oynanış dinamikleri var. Stratejik bir yapım olduğu için oynarken kafanızı çalıştırmak çok önemli. yedinci önerim Warhammer kırk bin Tacticus. Yepyeni bir oyun dostlar. Telefon dik konumda oynanıyor ve otu olmayan stratejik bir yapım. Warhammer evrenindeki kahramanları toplayıp onları geliştirip hikaye modunda veya rakiplere karşı savaştığımız bir oyun. Lonca kurma veya farklı etkinliklerde loncamız ile beraber hareket etme gibi özellikler var. Pay to win durumu hiç yok değil ama kayda değer derece şimdilik sınırlı. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim, bu oyun emek ve sabır oyunu. sekizinci tavsiyem Combat Master'ı yetenekli parmaklar oynamalı. Warzone'a benzetilen Combat Master hızlı oynanış dinamikleriyle birçok mobil oyun severden geçer not aldı. Oyunda yapacağınız harcamalar, hareketler ve kaplamalara yapılıyor. Yani yatırdığınız para sizi hiçbir zaman öne geçirmiyor ki hala aktif kasa sistemi bile yok. Oynaması kolay, ustalaşması zor ve düşük cihazlar için uygun bir oyun değil. Bu arada Redmi Note sekiz de düşük cihaz belirteyim dostlar. dokuzuncu önerim T üç Arena. Bu yıl favori oyunlarımdan birisi oldu. Oyunun tek kusuru Türkiye'de çok bilinmemesi. Çünkü Google Play Store yerine Android kullanıcıları için TapTap üzerinden indiriliyor. Ama App Store'da mevcut. Kahraman odaklı T P S takım savaşı oyunu dostlar. Kahramanlar çok tatlı, oyun modları güzel ve hızlı. Oldukça da akıcı bir deneyimi var. Oyundaki tek pay to win durum aynı Brawl Stars'ta olduğu gibi kahramanların sandıktan çıkartılması. Bu da şansa dayalı bir faktör aslında ama yine durum bir tık pay to win oluyor. Benim deneyimlerim doğrultusunda bu durum oynanışta üstünlük sağlamıyor. Kahramanlar neredeyse dengeli dizayn edilmiş. Sürekli güncel tutuluyor ve ping problemi de yok. Bence şans verin. on numaraya geçmeden önce ufak bir ricam var dostlar. Listenin bitmesine az kaldı. Hala abone değilsek bir abone olup bildirimleri açarsak sevinirim. Bir de şu YouTube algoritmasının kanalı daha iyi keşfetmesi için beğen butonuna basmanız çok önemli. Size güveniyorum. Hadi on numaraya geçelim. Sıradaki oyunumuz Unkilled, çok oyunculu ve tek oyunculu olarak zombilere karşı mücadele ettiğimiz F P S türünde bir yapım dostlar. yüz elliden fazla hikaye odaklı görevin yanı sıra rekabete dayalı standart P V P modları, hatta zombiler yaratıp savaşabildiğimiz farklı farklı eğlenceli modlar var. Arkadaşlarınız ile co-op oynamanız da mümkün. Türlü türlü silah ve ekipmanları geliştirmek gibi R P G unsurlar da işin içine girdiği için P V E kısmında biraz pay to win durum söz konusu olabilir.
En azından silahlarını daha hızlı geliştiren kişiler P V E görevleri daha iyi yapabilir. Ama P V P'de herhangi bir pay to win durum söz konusu değil. on birinci önerim Mobile Legends Bang Bang. Evet, bu öneriyi yaptığım için birçok kişi beni taşlayabilir ama üzgünüm dostlar, oyun şu an sevilerek oynanıyor ve firma da kendini geliştirmeye devam ediyor. Şimdi Dora'ya da birkaç tane Riot Games için içerik üreten kanalı izleyenler Mobile Legends'taki kostümlerin artı sekiz ekstra özellik verdiğini bilir. Ama bunu uzun süre oynayan bir kişi açık ve net söyler ki bu artı sekizin gerçekten iyi bir oyuncu için hiçbir kıymeti yok. Ama şu sıralar Mobile Legends'ın başı biraz dertte. Riot Games tarafından büyük bir dava yedi ve Riot Games bu konuda bence haklı. Şu an için akıbetinin ne olacağını bilmiyorum ama Mobile Legends Bang Bang'de güncel pay to win durumu az olan bir oyun. on ikinci önerim Wild Rift. Mobile Legends veya bence diğer tüm mobil MOBA'lardan daha iyi olan Wild Rift kıymeti bilinmeyen bir oyun. Şimdilik MOBA dinamiklerinin en iyi yansıtıldığı mobil oyun olduğunu düşünüyorum. Yalnız diğer mobil MOBA'lar ile kıyasladığımız zaman biraz daha zor olması ve hatta maçların daha uzun sürmesi hala oyunun en çok oynanan mobil MOBA olmamasında en büyük engel. Ve tabi Riot Games'in mobil oyunlar konusunda deneyimsiz olması da sayılabilir. Şahsen oyunun ilk zamanlarındaki ping sorunu beni bile yıldırmıştı. Şu an bir sorun yok ve oyun içi bir pay to win unsur da bulunmuyor. on üçüncü önerim Cookies Run Kingdom. Beni çok fazla şaşırtan bir oyun. Bu oyunu ilk olarak Google Play en iyi oyunlar arasına aldığında görmüştüm ve klasik sıradan bir gacha R P G gibi gelmişti. Sonra oyunun puanını ve yorumlarını olumlu olmasının verdiği cesaretle girdim ve neredeyse kesintisiz altı ay oyundan çıkamadım. Oynanış dinamikleri çok eğlenceli ve oyun oldukça bonkör davranıyor. altı ay boyunca hiçbir para yatırmadan çok iyi bir şekilde geliştim. Oyundaki kurabiye kahraman mantığı ve takım dengeleme olayları aşırı hoşuma gitti. Bu tarz oyunlarda kendi kendine yetebilmek için koyulan köy kasaba oluşturma sistemi şu ana kadar gördüğüm oyunlar arasında en iyi bu oyunda mevcut. Ama doğruya doğru, gacha sistemi olduğu için şans faktörü önemli bir etmen. on dört numarada Apex Legends Mobile yer alıyor. Ama burada Apex Legends Mobile yetkililerine tepki olarak hiçbir Android kullanıcısının bu oyunu oynamamasını ve düşük puan vermesini rica ediyorum. Çünkü saçma sapan güncellemeleriyle hiçbir bug'ı düzeltmiyor ve o kadar saçma kararlar alıyorlar ki oyun yakında boş kalacak. Android kullanıcılar için F P S sorunları devam ediyor. Amiral gemisi bir modele sahip değilseniz düzgün bir maç atamayabilirsiniz. iOS oldukça stabil çalışıyor ve bir sıkıntı yok. Pay to win durum bence hiç yok. Oyunu oynayarak elde edemeyeceğiniz hiçbir şey bulunmuyor. Ama bu bug'lar düzeltilmez ve devam ederse gerçekten boş kalan bir oyun olacak. on beşinci ve son oyunumuza geçmeden önce hala beğen butonuna basmayanlar var biliyorum. Hadi dostlar, bir kahve yudumlarken harcadığınız süreyi bence bana ayırabilirsiniz. Videonun sonunda ben abone olup bildirimleri açacağınızdan eminim zaten. Şimdiden teşekkürler. Ve son oyunumuz Hyperfront. NetEase Games'in Valorant'ın kopyası olarak çıkarttığı yapım ilk sıralar hype'lansa da şimdilik ortalama ilerliyor. Firmanın yaptığı en iyi olay Hyperfront Lite ve Hyperfront normal sürümlerini yayınlaması ve bunları aynı Sunucuya bağlaması. Bu sayede oyuncu sayısı gerçekten arttı ve şu an maçlarda bot yok denilecek kadar az. Sadece oyunu ilk defa indirenler bozuk zannediyor. Ben buradan da uyarayım. Update Notice ekranında bir süre bekleyin dostlar. Arka planda yüklüyor ve oyuna girecektir. Yine pay to win durumu olmayan bir oyun. Listede beğendiğiniz ve oynadığınız oyunlar varsa yorumlara yazın dostlar ve beğeni butonuna çökmeyi, en yeni videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.